Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Tülay yavaş yavaş Emir'e yaklaşmaya başlayacak. Çünkü Emir'in bu kötü günlerinde Tülay kendini iyi biriymiş gibi gösterip her zaman onun yanında durmak isteyecek. Her ne kadar Emir'i teselli etmeye çalışsa da Emir Tülay'dan iyice uzaklaşacak. Çünkü Tülay'ın ne kadar kötü biri olduğunu biliyor. Melike Hanım ve Cavidan Hanım da Emir'in ve Gülperi'nin üzüldüğünü görünce Cavidan Hanım Gülperi'nin bir an önce konaktan gitmesi için elinden geleni yapacak. Çünkü artık oğlu Emir'in mutlu olması için çok çabalayacak. Emir ise her ne kadar Gülperi'nin konaktan gitmesini istese de sonradan gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla Gülperi'ye karşı yaptığı hatanın farkına varacak ve yeni bölümlerde Gülperi'nin masum olduğunu anlayacak ve kendini artık Gülperi'yi affettirmek için elinden geleni yapıp çok çabalayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.